Doğan dünya devi Nuh Çimento spor haberlerini sunar.
Spor Toto 3. Lig 1. grupta şampiyonluğa emin adımlarla koşan Kocaelispor 14. hafta müsabakasında evinde Kızılcabölükspor'u konuk ediyor. Müsabakanın orta hakemi Cihat Çelikdağ, yardımcı hakemleri Erhan Gündoğdu, Ömer Lütfü Aydın. Kocaelispor maça Yusuf Şenlik, Kadir Gezer, Kadir Öğe, Murat Soner Başak, Mert Yavuz, Sefa Narin, Sinan Pekdemek, Mesut Özdemir, Hamza Mutlu, Ali Keten ve Şenol Yıldırım 11 ile başlıyor. Kızılcabölükspor ise maça Abdullah Nanim, Semih Ceylan, Tayfun Sabri Gümüşoğlu, Özel Ercili, Reha Yaylı, Mustafa Altun, Taygun Vurgun, Emircan Sayar, Kerim Bölük, Ramazan Eraslan ve Fatih Arat 11 ile başlıyor. Maça Kocaelispor başlayacak ve işaret geldi. Müsabakaya Kocaelispor Sinan Pekdemek'in vuruşuyla başlıyor. Her zaman olduğu gibi yine yoğun bir destekle başladı Kocaelispor maça. Mesut uzun pas Hamza'ya. Hamza. Hamza sıyrıldı rakibinden. Yerde kaldı Hamza, faul. Frikik kullanacak Kocaelispor tehlikeli bir noktadan. Şimdi vuruş izni geliyor. Geldi. Şut geldi. Müthiş bir şut geldi. Şenol'dan müthiş bir şut geldi. Kaleci Abdullah da aynı güzellikte topu çeliyor. İşte izliyorsunuz Şenol'un müthiş şutu. Abdullah Nanim çok güzel uzanıyor. Şimdi Mustafa. Tehlikeli gelişebilir. Araya atılan top Fatih. Şut geldi, yanağlarda kaldı. Çok tehlikeli geldi Kızılcabölükspor. Araya atılan topta Fatih topla buluştu. Şutu da tehlikeliydi. Yan ağlarda kalıyor top. Mesut. Mesut ikinciden de sıyrıldı. Pasını da aktardı Şenol'a. Şenol haydi hızlı çıkı Şenol. Şenol çalımını attı. Uzaklardan bir şut geldi. Bir müthiş kurtarış daha. İşte izliyorsunuz Şenol'dan mükemmel bir şut. Aynı güzellikte Abdullah kurtarıyor. Şenol tekrar. Arkaya doğru ortası Şenol'un. Sinan indirdi. Burak Özbakır. Şut geldi. Az farklı out. İşte izliyorsunuz Sinan çevirdi. Burak Özbakır'ın şutu. Az farklı out'a gidiyor. Net bir gol şansıydı Kocaelispor adına. Tehlikeli gelişebilir Mesut şimdi. Mesut pasını aktardı. Hamza offside yok. Şut geldi, az fark. Hamza kaçtı. %100 gol şansıydı. İşte izliyorsunuz mükemmel sarktı arkaya. Son vuruşu da iyi. Milimler sebep oldu bu pozisyonun kaçmasına. Burak Özbakır sıyrıldı rakibinden Burak. Çevirdi içeri Burak. Sinan kafa geldi. Out. Sinan kafa vuruşundan faydalanamadı. Kadir. Kadir'in pası Mesut'a. Mesut içeri çevirdi. Hamza şut geldi. Korner.
İçeri çevrilen top. Kafa geldi. Top ağlarda. Ramazan attı golü. Dakikalar 89. Kızılcabölükspor 1-0 öne geçiyor. Tehlikeli demiştik.
Dakika 88 Kocaelispor 0, Kızılcabölükspor 1.
Dakikalar 89'u gösterirken Kızılcabölük işte bu kafa vuruşuyla 1-0 öne geçiyor. Şenol çevirdi. Ve son düdük çalıyor. Kızılcabölükspor Kocaelispor'u 1-0 mağlup ediyor.